Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki hesaplarımı göstereceğim. Şimdi hesaplarımı göstereceğim derken yani tanıtacağım. Bu yeni açtığım hesabım. Bir de yeni sezon da gelmiş. Bunu yeni açtım, bu 4000 kupalı. Bu benim hesabım değil de. Şeye girdi süper. Hem ucuzlamış da. Almayacağım. Zaten elmasım yokmuş da. Neyse, almazdım zaten. Prenses Shelly. As. Ve As'ın kostümü. Ninja As. Prenses Shelly. Güzel mi? Güzel. Görevler yeni. Yeni görevler gelmiş. Şimdi bakalım şuradaki büyük kutumuzu açalım şansımıza. Bir şey çıkacak mı? 49 yazdı. Çıkmadı. Altın olarak 49 yazdı. Bu hesaptaki kartlarımı da göstereyim şöyle. Max var, Gale var, Bella var, Tara var. En güzel karakterler bu hesapta. Şimdi ben öbür hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar, ana hesabıma geçtim. Şöyle. Ana hesabım 17.291 kupa. Güçlüğü değişmiş. 17.000 kupaya kadar geldim, 17.000. 17.000 yeni oldu. 18.000 olmayı da düşünüyorum. 18.000'den sonrası belirsiz. Ücretsiz neymiş dükkan ki bu. Şu teklifi almak istiyorum. Keşke 139 taşım olsaydı dükkan. Ayşe Piper'ı da almayı düşünüyorum. Büyük kutu. Yeni görevler bunlar. Eski görevler gitmiş. Başka görevler gelmiş. Bunları da yaparız. Büyük kutuyu açayım. Ya 94 altın nedir ya, açıkladı. Karakterlerimi göstereyim bu hesaptaki. Yani bu hesapta bayağı bir kastım. Çünkü bu ana hesabım yani. Sonuçta kasacağım kupayı. En sevdiğim kostümlerden birisi bu hesabımda. Böyle. Sonra öyle işte. İkinci en sevdiğim kostüm de PSG Shelly. Bu hesabımda ama. Ben altın bu hesapta hiç harcamıyorum yani. Yani ben harcıyorum da.
Seviye. Hı. Şimdi en az seviye gidelim. En az seviye kaç? 1. Çıkmayan karakterlerim de bunlar. Max, Tara, Mortis, Sprout, Squeak, Spike, Crow, Leon, Sandy, Bella, Buzz, As. As. As güzel karaktere benziyor. Max'in şeyi. Ya ben gizemliler çıksın. Yani bu sezon çok güzel olur. Bir de şu Raf, sonra Raf, Byron, sonra Griff bana yeni çıktı. Bu Byron, Raf ve Griff. Kulübüme de yani unutmayın, şöyle kulübümü de göstereyim. GS melekleri 37 kişi var. En fazla kupa benim. 17 binim ben. Böyle benim az önce olduğum hesap buydu. Sonra GS meleklerinin kulübüne de yazdığım şey GS kraldır. Gelen başka yardımcısı hediyemizdir. Böyle. Sonra emojiler falan. Buraya kulübe gelmeniz için gereken 1000 kupaya, çok az 1000. Aile dostunu açıyoruz. Katılım açık. Kulüp etiketi görüyorsunuz. Şimdi ne yapsak? Şimdi arkadaşımı çağırıp onunla bir maç atacağım. Şimdi hangi haritayı seçsek? Güç ligi oynayak ya. Güç ligi. Biri var mı? Hadi biri gelsin. Yeni güç liginde oynuyoruz. Elmas kapmaca. Bu haritaya göre ne gider? Shelly. Shelly seçeceğim. Ben Shelly. Yok, Shelly'yi yasaklamayacağım. Neyi yasaklasam? Tik. Tik'i yasakladım. Sonra ben Shelly'yi seçeceğim.
Shelly seçtim. Tamam hadi. Ya ben çalıya gideceğim. Adam geldiği gibi öldüreceğim çalıdan. Yani bunun için Shelly aldım zaten. Amacım buydu. Bunun içinde Shelly olduklarını bilmiyordu herhalde. Umut o şeyleri alsın, elmasları. Uf ya, yanlışlıkla aldım. Umut alsın. Umut oradan toplasın kaçsın. Umut öldü. İnşallah kazanırız ya. Hadi. Hadi tempoyu arttıralım. Hadi. Hadi Dynamike. Hadi Dynamike. Ya Dynamike ya. Kırmızı takım mı kazanacak? Hadi. Hadi. Tamam. Şimdi bir daha dalıyoruz. Bir elmas ne eksik onlarda? Hayır. Hayır ya. Hayır. Hadi. Hadi Umut. Ya. Allah kahretmesin.
İnternet donuyor. Tam gelmeye başladı da. Onlara elmas vermemiz gerek ama çok zor. Onlara elmas vermek. Ölme, ölme. Crow öldürün hadi, hadi Crow öldürün. Aa, Crow'u da almam gerek hemen hemen hemen. Ya of. Yine mi kaybedeceğiz? Şansımız yok ki. Her maç kazanıyorum. Videoya gelince. Neyse. Ben tek başıma oynayacağım şimdi. Ben tek başıma oynayayım. Görüşürüz Umut. O beni bir yandan dinliyor ya. Haberiniz olsun. Yani. Harita böyle. Bu ortaya Jackie. Ben de Jackie'nin kostümü vardı. Onun ne oldu ya? Unuttum bildiğim. Bu. Bu muydu? Buymuş. 500 kupa sıkıntı da. Jackie iyi ama bu haritada da. Ama 500 kupa işte sıkıntı karakter. Crow, Colt, Colt. Crow diyorum ya. Colt gel. Hayır hayır hayır. Yanıma yaklaşsa öldürürüm. Hayır. Ya ama. Bu sefer inşallah kazanırız diyorum da yanımda Byron doğdu ya. Böyle bir şanssızlık olmaz olsun. Aha Colt. Colt yanıma gel. Yanıma gel. Yiyorsa yanıma gel. Yiyorsa hadi. Hadi yanıma gel. Ya niye yanıma gelmiyor bu adamlar? Ben bu maçta artı alacağım. İyisi. Ya ben niye videoya gelince eksiliyorum ya? İlk videom da ben önceden de çekmiştim az bir şey. Ama atmadım. Atmayacağım da.
12 dakika olmuş. Az sonra bitiririm. O benim. Ben Griff'e güveniyorum ya. Griff güzel karakter. 9 benim. 8 bit. Gel. Usta. Ben ne dedim? Artı alacağım dedim maç. Bir tane daha maç oynayayım. Video 20 dakika mı olsa yoksa 10 dakika mı bilmiyorum. 20 dakika yaparım belki. Şu an 14 dakika olmuş zaten. Mortis gel. Ya benim Edgar'dan sonra en sevdiğim destansı yani. Çok güzel. İyiyim. Griff. Griff istiyorsan kavuşalım. Griff vs Griff ama benim için daha fazla. Onun da ultisi var. Bu maç da artı almaya çalışacağım. Hayır, hayır. Hayır. Artı aldım de. Evet. Az kupayla işte böyle oluyor. Benim az kupamı göstereyim ve en fazla kupamı göstereceğim. Bir de 317.300 olunca videoyu bitireceğim. En az kupam görüyorsunuz. 201 kupa. En fazla kupam 604. Bu eskiden 604 değildi. Kaç diyor bu? 23 ranktı. Kupa ligi bitince eksi de 23 rankın kaç kupa olduğunu unuttum.
Sonra da kasmadım işte çünkü çok fazla kupa ya. Çok zor oluyor. Amber'ı da 22 rank yaptıydım, düştü. Amber'ı kasılabilir. Yani çok bir şey yok da. Ya uğraştırır ya. Her zaman eksi yerim, ondan kasmak istemiyorum. Son bir maç. PES videosu da atmayı düşünüyorum. PES. PES oynayacağım bir de. Raf gelme. Raf yanıma gelirsen öldürürüm. Ya öldüremedik ya. Öldürürüm sandım ama öldüremedik. Şimdi bir maç mı iki maç mı ne yapacağız? Max beni alır mı bilmiyorum. Şöyle geçeceğim çalıya. Hadi bakalım Max gel Max. Tamam takım mı diyorsun? Tamam takım ama. Orada kutu var mı? Bana ver onu. Ona bana ver, benim gücüm yok. Onu bana ver. Vurma vur. Vurma. Hala takımız işte. Böyle satıyorlar adamı. Biz hala takımız ama. Şöyle bakayım. Kutu yok etrafta. Kutu olsa alacağım. Max niye beni takip ediyorsun? Şimdi öldürürüm. Aa Squeak. Squeak, Squeak, Squeak. Lan ben öleceğim. Max bana orada önce vuracaktı, gördünüz mü? Vursaydı ölürdüm. İşte böyle bir hainsin sen. Ondan dolayı sana güvenmiyorum hala. Şu anda istesen öldürürsün de. İşte. Tamam takımız tamam ama sana güvenmiyorum. Git. Git, sana güvenmiyorum. Güvenimi kazandın. Ya ama böyle satıyorlar adam işte ya. Böyle satıyorlar. Sattı, gördünüz mü? 2 kupa aldım ve tam 300 olduk. 17.300. Ve görüşürüz öbür videomuzda. Görüşmek üzere. Bay bay.